Bu. Harika. Harika bir seyircimiz var bugün. Ta arkalara kadar, yukarılara kadar. Balkondakilere de çok çok selamlar. Herkese nerelerden geldiyseniz, önce ekran başındakilere, sonrası konuklara, Beyaz Show'a hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Bu nedir? Fahrettin, bu kalabalık nedir ya? Sen hiç gördün mü Beyaz Show'un böyle bir kalabalık? Gördün mü? Ha? <laughs> Ben ilk defa böyle bir kere daha olmuştum bizim stüdyo böyle. Allah Allah, niye geldiniz ya? Hayır, haberleşip mi geldiniz yani? Biz normalde fazla insana haber veririz, fazla seyirciye ki bir kısmı gelmezse bir sebeplerden dolayı. Sezon finali diye mi? Biliyor muydun bugün sezon finali olduğunu? Ya bırakın. Arkadaş, ben bu hafta öğrendim final yapacağımı. Siz nereden öğrendiniz yani? Sezon finali hoşuna mı gitti final yapıyorum diye? Onun için mi geldin? Yani gitmemi mi kutluyorsunuz yani bu kalabalık on? Hepiniz hoş geldiniz vallahi çok çok teşekkür ederiz. Harikasınız. Sezon finaline yakışır konuklarla sizleri ağırlayalım dedik. Alkışlarla İbrahim Büyükak, Oğuzhan Koç, Eser Yenerler geliyor.
Saygılar. Saygılar. Selamlar, selamlar.
Merhabalar, merhaba, merhabalar, merhabalar, merhaba. Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Dur, dur, dur. Dur bir dakika dur.
Öyle mi? Öyle mi? Nasıl?
Dur, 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 dur bir dakika dur. İbo diye bağırınca böyle bir üzülüyor musunuz? Bir şey oluyor mu? Yani çünkü böyle üç kişi çıkıyor.
Ya ben şu an stüdyoyu terk etmeyi düşünüyorum. Yalan yok yani.
Gerçek. Yani hiç İbo, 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 İbo sen neler hissediyorsun ya?
Bence hiç...
Aynı kalıpta olmanıza rağmen tezahüratın oraya sekmesi.
Yani... Ya bence hiç gerek yok. Yanlış yapıyorlar ama bunu zamanla öğrenecek.
<laughs>
<laughs> Zamanla anlayacak.
Yani abi İbo'da kendinden tribünlü bir ses var.
Alış.
Dolayısıyla böyle tribün tezahüratı hep İbo'ya yapılıyor. Değil mi?
Evet doğru. Sana yakıştırıyorlar yani bu tezahürat.
Evet.
Yani mesela eser ince kalıyor.
Olmuyor. Evet.
Eser, Oğuzhan.
Ben de istemem. Ama
Olmuyor yani.
İbo!
İbo. Ya dolu dolu İbo.
Bo.
Bo.
Bravo.
A bo.
Beyaz, sen.
Aslan kardeşim benim.
Çok güzelmiş.
Bugün size tenha bir stüdyo göstermek isterdik ama bugün vallahi bak
Çok güzel abi gerçekten.
Maşallah.
sizin geleceğinizi de duymuşlar çocuklar.
Allah razı olsun.
<laughs> Yalan yani değil de değil ama işte duymuşlar, iyi denk geldiniz diyelim.
<laughs>
Baba nasıl içerisi ya?
Abi şöyle bir şey var. Her yerde insan var ya, her yerimi kollamak zorundayım.
Maşallah ya. Evet.
<laughs> Yani böyle.
Direkt böyle girdi zaten.
Evet yani ben böyle merhaba falan.
Şöyle falan şunlar. Hep döndü farkındaysan.
Ya böyle şeyim tamam.
Güzel güzel.
Yani şimdiden kusura bakmayın. Yani. <laughs>
Ay çok fena şeyler olabilir. Gerçekten her yerde var.
İnsan da nereye selam vereceğini de ben de girerken şöyle döne döne geldim şöyle bana her tarafa.
Evet. Nereye koyuyor?
İnsan yetemiyor bu seyirciye arkadaş.
Evet.
Vay arkadaş ya.
Abi sen şu köşeye bak, ben buradayım falan diye böyle dört ay.
Hiç hiç siz oturun, İbo senin hepsi.
<laughs>
Bak, senin yani. Alkışlarla onları yerlerine alalım. Hoş geldin gel.
Nereye geçiyor?
Bu mu süper? Otur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.